Merhaba, ben Yeşim. Tarz Meselesi'ne hoş geldiniz. Bugün sizin için kendin yap hediye fikirleri hazırladım. Ee, öncelikle şunu söylemem gerekiyor. Ben uzun süredir sanırım tanıdığım herkese kendi yaptığım hediyeleri vermeye çalışıyorum. Çünkü bunun çok daha özel, çok daha değerli bir şey olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden aslında bir süre önce ben bir el yapımı hediyeler videosu daha hazırlamıştım. Ama baktım onun üzerinden oldukça fazla zaman geçti. Bu yüzden dedim ki böyle yeni fikirlerle bir tane daha bu videodan çekebilirim. Böylece daha fazla insan sevdiklerine kendi yaptığı şeyleri hediye eder ve onları daha çok mutlu eder diye düşünüyorum. Eğer siz de benim gibi düşünüyorsanız bugün hazırladığım üç tane fikrin yapılışlarına hemen geçiyorum. Böyle vidalı bir kasnak, çuval ve farklı renklerde keçelerle kasnaktan bir duvar süsü yaparak başlıyorum. Kasnağın vidasını açın ve içerisine bir çuval yerleştirin. Gerçi istediğiniz bir kumaşı yerleştirebilirsiniz. Kasnağı vidaladıktan sonra arkasındaki fazla kumaşı kesin. Bu sene kasnak duvar süsleri çok popüler olduğu için ben ilk, ilk önce böyle bir proje yapmak istedim. Şimdi ben kasnağımın üzerini keçeden yaptığım saksılar ve kaktüslerle süsleyeceğim. Böyle bir saksı keserek başlıyorum. Daha sonra yapacağım kaktüsleri keçenin üzerine çizip keserek istediğiniz gibi şekiller yaratabilirsiniz.
Eğer dikmek istemezseniz böyle marker kalemle kaktüslerinizin üzerine doku oluşturabilirsiniz. Ben önce bu yaptığım kaktüsleri yapıştırıyorum kasnağın üzerine. Şimdi de dikiyorum. Dikişi gelişi güzel yapabilirsiniz. Böyle çok dikkatli ince bir dikiş yapmanız gerekmiyor. Çünkü bunlar aslında kaktüsün dikenleri olduğu için çok düzgün olması da gerekmiyor zaten. Farklı renklerde ipler kullanabilirsiniz. Ben klasik çiçek aranjmanlarından çok sıkıldım ve en yakın arkadaşıma verebileceğim böyle güzel bir fikir göstermek istedim size. Ben en yakın arkadaşımla festivalde çektirdiğim çok da güzel anılarımızın olduğu bir günden böyle bir kare seçtim ve bunu siyah beyaz olarak çıktısını aldım. Şimdi böyle yapma çiçeklerle bu resmin üstünü üç boyutlu olarak süslüyorum. Burada kuru, kurumaya elverişli çiçekler de canlı çiçekler de kullanabilirsiniz. Ama en tabii ki uzun süre dayanacak görüntüyü yapma çiçekler veriyor. Böyle bize çiçek taçları yaptım ben önce. Böyle bir yerleştirdim. Aranje ettikten sonra da yapıştırıyorum. Ve aslında projem bu kadar. Son olarak bu hama boncuklarıyla böyle güzel bir tilki figürü yapacağım. Ben aslında bunu broş olarak düşündüm ama figürü biraz büyük olduğu için bunu herhalde en iyi şekilde çantanızda değerlendirebilirsiniz. Tilkiler zaten çok popüler figür olarak, bir de turuncu oldukları için sonbahara da çok yakışıyor. O yüzden arkadaşlarınızın çok beğeneceğini düşünüyorum. Bunu yaparken böyle tek tek göstermek oldukça zor. O yüzden bu figürü durdurup videoyu büyüterek kendiniz uygulayabilirsiniz. Bu boncukları ben Ikea'dan satın aldım. Pyssla ismiyle satılıyor. Ama internette de farklı isimlerle bulabilirsiniz. Kendi içerisinden çıkan kağıdı üstüne koyup ütülediğiniz zaman bu figür sabitleniyor. Ve böyle piksel bir görüntüsü olan çok tatlı broşlar elde edebiliyorsunuz. Bir broş iğnesini de arkasına yapıştırdığım zaman aslında benim son fikrim de hazır olacak. Ben daha önce bu boncuklarla anahtarlıklar yapmıştım, hama boncuklarla. O videodan da farklı figürler ve fikirler alabilirsiniz tabii ki ve onları da uygulayabilirsiniz. Bugün sizinle paylaştığım fikirleri beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı lütfen ihmal etmeyin. Başka bir Kendin Yap projede tekrar görüşürüz.